Ben Efe. Çoğunuz siz beni Red ve Red olarak biliyorsunuz. Bugün Red X C R'ni Red X Y nasıl okunuyorsa artık, nasıl okumak istiyorsanız. Ben Red X C R olarak okuyacağım. Ee, bugün bu hesapta oynayacağız. Destem bu şekilde. Cadı, top, iskeletler, şövalye, goblin fıçısı, yavru ejderha, koç binicisi ve havai fişekçi olarak oynayacağız bugün. E benim güncel destem o. Şuradan şunu alalım, taş kovalamacadan. Ee, klanım yok. Sınıf klanı var. Ama isterseniz bir tane de YouTube için klan açabiliriz. Şimdi öncelikle rakibin destesini öğrenmeden vurabiliriz. Bunu vurabilirim. Bunu attıysa fişekçi atarım. Savurur mu? Hmm, peki. Bunu böyle oynasak. Tamam. Muhtemelen birlik oynuyor. Birlik değil. Veya evet, Valkür. İksir bedeli yüksek ki hızlıca kart çevirmeye çalışıyor arkadaş. Anladığım kadarıyla. Yavru ejderhayı burada kullansak mı ki? Kullansak mı ki diyor, kullanalım bence. Yani fişekçi bekleyeceğiz. Vur artık. Abi rakip neyse, bunu oraya kullanmayalım, boşver. Ona yapacak bir şey yok, vuracak artık. Tamam. Ee, o kadar oynadığımı söyleyemem. Şöyle bir şey sergileyeceğim. Bakalım şöyle. Tamam. Evet. Aa, aa, evet, sergileyeceğim, olmayacak gibi kalacak. Şimdi bir yerden fake verip bir yerden oynayacağız. İksir bedeli birazcık yüksek. O yüzden full bunu çevireceğiz. Tam. Full savunmaya reme attım. Adam bana savunur ki. İki kata geçtik, daha rahat savunur.
Bir iki hafta almam. Şunun şöyle at. Vahiy indi zaten ya, ben onu orada orada açacağım ya. Fişekçi şöyle yapalım. Seni şöyle atsak. Orospu çocuğu geliyor. Savunuyoruz. Tabii. Fişekçi. Fişekçi. Bu sadece burada burayı savunmak için bizim fişekçi çevirmemiz lazım. Üç taç yemiyoruz bu arada ama ekstra her türlü yiyeceğiz. Hmm. üç dakika olmuş, bir iki elli atalım. Valla beni biliyor çoğu kişi ama ben kendimi ufaktan tanıtayım. Bursa'da yaşıyorum. Gerçek adım Efe. Ee, müzikle uğraşıyorum ara sıra. Ama uzun bir süre müzik gelmeyecek. Lan testi var amına. Allah kurtarsın birader. Nasıl bir şey yaşıyorsam artık ya. Ya yaptıysa bunu artık. Evet, adam oyuna kredi kartını vermiş, direkt getirmemiş bakın. Bu arada abi fişekçiyi savundurduk. Şunu şöyle kullanacağız. Of. Fişekçi atalım. Bu arada deste önerebilirsiniz. Yaptığım yanlışları da söylerseniz mutlu olurum. Yalnız yaptığı hatalardan birini söyleyeyim mi? yedi x'ini buraya oynaması oldu.
Ben şimdi ben böyle yaparaktan onun verdiği hasardan ya daha fazla vereceğim ya daha az vereceğim. Ya karlı çıkacağım ya karsız çıkacağım. Tamam. Tekrardan aynısı gerçekleşebilir mi? Gerçekleşebilir. O yüzden topu şöyle atalım. Ee, havaya şey. Ben şöyle yapacağım. Evet. O kadar hızlı top çevirmem gerekecek ki. Tam top geldi. Şöyle vereceğim. Topu bu sefer böyle bırakacağım. Sonra benim tepki oraya dönsün. Evet, tamam, oraya her türlü alır. Şimdi yirmi iki saniye. Oğlum bu burada nasıl öldü lan? Bu arada elim yanlış yere çarptığı için yanlış yere attık. O nasıl ne? Tövbe tövbe. Şöyle gitti maç. Yine gitti. Böyle bir kutu alayım mı? Onu alamadık ki, Allah belanı versin oyun. Bence bir maç daha akar. Berbat ötesi oldu. Ya bence yavru ejderhanın yerine mi alsam? O ne alaka? Türk Telekom mu gitti? Evet. Şaşırtmadı Türk Telekom. Buradan bunu alalım buradan. Oo, yalnız iyi verdi. Kıvılcım, aa evet. Ee, beklediğimiz bir fight. Oo. Bunları toplayalım. Devesiye tamam oldu. Ama olsun. Şöyle kırabilir. Of. Fark etmemiştim. Evet, bu maç son maçımız olsun. Hiç konuşmadan full focus oynamayı deneyeceğim bu sefer. Oynayamamın bir nedeni de bir alakası var, başım ağrıyor birazcık. Ona bağ. Oo, evet, hançer olan birine karşı ee, karlı olduğumuzu düşünüyorum. Şöyle yaparaktan bu kulesine fazlasıyla zarar verebileceğimize inanıyorum. Böyle sürekli hançer yenilerken biz fazlasıyla hasar vurduk. Bir dahaki sürekli oynamalıyız ki top gelmeli. Geldi. Şöyle bir savunma yapacağım. Kuleye değil topa saldırsınlar. Tamam. Bir şekilde ikisini alabilir. Ee, Şimdilik biniciyi ters taraftan oynamak da var. Ters köşeye durup. Ama ondan kadar önce fıçı bekleteceğim. Hadi hadi oraya atalım. Bomba mı? Really? Adam daha demin altıyı çöpe attı lan. Yok, şöyle atsak. Şunu şöyle oynayacağım. Tamam. Bir kulesini alacağım garanti hadi. Tamam. Evet. Fişek, fişek attık. <laughs> Tamam. Harikasın. Top geldi buraya. Bunu böyle yaparız. Tamam. Şimdi seni buradan atsak. Fişekçinin fişekliğini boşa fişek ne ya? O şeyin onun adını boş. Oo, güzel taktik. Ama şimdi bize şöyle bir şey yapabiliriz. Koç birincisi çevirme oynuyoruz sadece bu destede. Koç birincisini arkadan atacağım. Tamam. Şimdi şunu atsak elbet alacağım o kuleyi diye düşünüyorum. Haklı mı çıkacağız, haksız mı çıkacağız? Gerçi kazandık. İki taşı kalmadı. İyi oyunda değilim. Şöyle en sevdiğim emote'dan atacağım. Toksik olduk. İzleyen herkese teşekkür ederim. Zaman ayırdığınız için. Ee, Kimya dizi kör ettim. Hiç güzel oynamadım. Yani ben bu kadar iyi oynayabiliyorum diyeyim, ne diyeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. See you later.